Deli şu kafasını vuracak lan.
6 Haziran 2019 Ramazan bayramının 3. günü Karataş'a geldik. Güzel bir yağmur yağıyor.
Of. Of yağmura bak Allah aşkına ya.
Normal cızbız tezgahımız vardı. Mecbur yağmurdan bozuldu. Araba aldık el arabasına.
E, onu, onu da göster, onu da göster.
Gençler al.
İnce odun koy, ince.
Çekim devam etsin. Sıradan çek Ahmet Yusuf. Sen çek.
Zahit ince odun koy, Zahit.
Böyle çekim işte. Ha.
Bak lafı ne lan?
Bak la ulan.
Ha bak lan.
Bak bak.
Niye ince Doğru düzgün çek lan.
Ahmet.
Yağmurumuz durdu.
Selo'nun meşhur lafı.
Ne o?
Bak lafına.
Ahmet Yusuf.
Efendim.
Daha söylemeyeceğim. Şuradan ufak ufak söyleyeyim de.
Ha oradan çek, oradan çek ki ateş içi bizimle çekilsin.
Yok yok, fazla ateşi çekme ya. Cinler çarptı.
Bak çocuğum.
Tamam gelin buraya ya burada bir şey yok.
Esnaf bana kabarım.
Üşüdüm.
Ama yağmıyor ki.
Gel gel gel.
Hep de aklımdan geçiriyordum hala. Bir yağmur yağsa diyordum bir karataş
Git içerideki yatanları çek lan.
Kalktılar ya.
Vallahi.
Kara kütüğe doğru bak nasıl yağıyor. Şurada yağıyor.
Şura mı karı?
Daha daha e, kavuştum bak.
Şu taraf mı?
Oranın maden burnu olduğunu biliyorum.
Ama bura daha çok.
Maden burnu derlerdi oraya.
Orada maden buldum.
Yeşilliğe bak ama dayı dayı. Sanki böyle şımardı gibi ha.
Oradan maden çıkıyor.
Yağmuru yiyince değil mi?
Mağaraların sırf mağaraların sırf rahmetli İsmail dayı oğlum dedi ne mağarası dedi.
Maşallah.
Ben yetiştim dedi. Ahmet abi.
Lan.